Pop açalım.
Evet Onur Alp, bugünün videoda ne yapacaksın oğlum sen?
Ele pop açılacağım.
Neymiş onun adı? Toy Box muymuş?
Evet top ama ele pop.
Evet, Lollipoplu Toy Box. Hadi aç bakalım.
Arkadaşlara merhaba demeyecek misin?
Merhaba de arkadaşlara.
Merhaba arkadaşlar ben um, şey, top açtım.
Hadi aç bakalım Toy Box'unu.
Oy. Aşağı sürüyor topuş.
Hadi yırt yırt yırt.
Sürüyor bu. Bu.
Açamadın mı?
Aç- Açıyorum.
Aç bakalım.
Oy.
Babacığım biraz yardım edebilir misin bana de? Hah, açtın.
Açtı benim oğlum işte.
Aferin sana.
Aferin. Hadi aç bakalım hepsini.
Ay, Ele pop açıyorum.
Ne renk toy box aldın?
İşte ele popo.
Yeşil lollipoplu.
Dur yardım edeyim babacığım.
Tamam ben böyle yardım edeceğim. Ay, e, Ben ele popo açayım yok.
Dur babacığım. Heh, aç öyle. Çek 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 çek.
İyi.
Hadi yırt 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 yırt. Yardım edeyim babacığım.
Yardım edeceğim.
Heh, çek öyle. Çek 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 çek.
Biraz zorlandık açarken değil mi?
Aferin. İşte bu kadar.
Biraz zor oldu.
İşte oldu.
Hadi.
Ama başardık.
Sonra içinden çık.
Ay bir sürü oyuncak çıkmış içinden.
Başardık galiba.
Aa, içinden içinden
Bakalım bu neymiş? Bu neymiş?
Ele pop çıktı. Evet deme, evet deme.
Dövmeymiş ya burada bir tane. Evet bak kutudan da oyuncak çıkmış. Onur abi kutuyu aç bakalım neymiş ne oyuncağı çıkmış.
Evet. Evet, savaş çıktı. Kış.
Kız mı varmış ya orada? Hadi aç bakalım Toy Box'u.
Nasıl bir kız? Kutuyu açıyoruz.
Boşalt bakayım içindekilerle neler varmış. <laughs> Böyle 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 böyle. Ay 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 ay. Dur bakalım ne varmış içinde. Bakalım bakalım bakalım.
Dur baba yardım etsin sana.
Aa, içinde.
Aa burada bir oyuncak varmış.
Evet, önde çıktı.
Bakalım mı neymiş oyuncak?
Hemen çevirdiğimizden geçelim.
Açayım ver. Açayım poşetini.
Şurada bir köşe var.
Bakalım ne oyuncağıymış bu.
Aa, öyle pop çıktı.
Anlat bakalım arkadaşlara ne çıktı?
Burada bir tane ne varmış?
Öyle pop çıktı.
Oyuncak varmış. Dur tamir edelim mi babacığım? Bekle.
Kötü kötü o büyük bir işi böyle.
Ver yapayım babacığım onu ver. Önce kuyruğunu takacaksın.
Apaka bir.
Ver kuyruğunu takayım.
Hı?
Oy.
İki kişi çıktı. Savaş.
Ondan sonra kız mı varmış ya orada?
Kış.
Beğendin mi?
Evet beğendim. Bak içinden lollipop çıktı.
Bu neymiş? Bunu da böyle
Bir de oyuncak çıkmış.
Böyle oyuncak çıktı. Hop.
Oo, harika bir oyuncak.
Oh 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 oh
Oo, kocaman.
oh. Ay <laughs> fırlıyormuş ya. Ha, böyle bir şeymiş bu bak bak bak.
Ay, böyle oyuncakmış ya.
Daha bulamadık dur çözemedik onu. Ho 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 ho.
Babacığım.
Ah! Çok güzelmiş. Hadi yapalım beraber.
Babacığım ben de yapabilir miyim?
Hadi yap. Buradan bastır. Bastır bastır bastır.
Ay, kocaman bir şey. İş böyle.
Balıkmış evet.
Kocaman bir şey.
Dur buradan bastır böyle bak. Buradan yukarıdan bastır yukarıdan.
Böyle.
Öyle değil.
Oy, oy çıktı ya.
Dur tamir edelim tamir edelim.
Aa, iki tane, iki tane, iki tane bir, bir eketemiş.
Evet çok güzelmiş. Tamir edelim mi babacığım?
Hadi kapatalım mı şimdi?
Tamam dedim.
Herkese iyi akşamlar de.
Hadi söyle herkese iyi akşamlar de.
De bakayım. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay yap arkadaşlara. Bay bay yap.
Hepinizi seviyoruz.
Önümüzü seviyoruz.
El salla bir de.
Görüşürüz de. Öpücük yap.